Evet, yine bir su kaçağı tespitine gittik. Test pompamızı bağladık. Cihazlarımızla baktık. Buradan nokta tespiti yaptık. Kaçağın olduğu yeri bulduk. Termal kamera ve dinleme cihazıyla. İşte bakın şuradan çok da az olsa geliyor ama binayı mahvetmiş. Buradan nokta tespiti yaptık. Akabinde şimdi yapacağız. Böyle bir yerden de tamiratını yapmış olduk. Şimdi senin görüşlerini alayım abi.
<laughs>
He.
Arada onun suratına bakarsın.
He. Şimdi abi daha önce gelen oldu buraya. Doğru mu abi?
Hı.
Ne dedi sana? Buralar dedi terleme dedi.
Terleme. Hı.
Ta o tarafa gitmiş terleme diyor. Hiç olacak şey değil bu, değil mi abi? Ama biz ne yaptık, geldik.
Aynen aynen.
Basınç yükledik. Test pompamızla nokta atışı yaptık. Ta buradan çıktı. Bunu da yaptık. Ha bunda da kaynak hatası varmış şurada. Buradan kaçırıyoruz zaten. Ha, böylelikle ne yaptık? Tamiratımızı yaptık. Bir şey diyor musun abi?
Allah razı olsun diyorum.
Eyvallah.
En iyisi bu.
Eyvallah.
İş düzeldi inşallah.
İnşallah abi. Başka da yok zaten. Yine test pompasından baktık.
Ha, baktık Allah'a şükür başka yok.
Başka da yok. Hadi hayırlı uğurlu olsun abi.
Allah razı olsun.